Evet gençler, yeni bir tane P U B G Mobile videosu artık komik olmaya başladı. Gençler ne yapalım? Şimdi nasıl desem. Az önce Roblox çekecektim. Olmadı, bir garip oldu. Bir tane oyun verdi. Onu da ben beceremediğim için artık gına geldi. Ben de P U B G oynayan dedim. Keşke Brawl Stars oynayasaymışım da. Neyse gençler. Ama artık bir abone olalım, like atalım. Emek var. Az önce orada ama like atın, abone olun diye ne duygusal bir konuşma yapmıştım az önceki videoda ya. <laughs> Evet. Evet abicim. Başlar mıyız oyuna? Hadi abim. Bak Livik'teyiz. Livik, Livik. Livik'in içinden geçeceğiz bugün. Bugün Livik bitti. Livik'i Tobu Chuis'ler gibi dem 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 ne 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 dem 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 dem. Neyse geç. Oh. Sıcak şey gibi bir şey yok. Maşallah. Ta der. Nasıl atlayacağız? Krakbasa. Atlayabileceğiz herhalde. Sen kime şekil yapıyorsun? Fu, fu, fu. Lan sen şey, kime şekil yapıyorsun? Lan. Lan oğlum. Hop. Şimdi sen gel la. Hadi. Neredesin? Artistlik taslıyor ya.
Merhaba.
La la. Ses nereden geldi?
Selam aleyküm.
Saniyeler içinde Kragbas'a ulaşmak. Çatı yener miyiz? Hadi. Çatıya çok güzel diyecekken olmadı. Oo işte Loot Krallığı Kragbas. Ver polis silahını. Bunu bırakalım. Gençler. What? Gençler. Adamı yumrukla öldürdüm. Gördünüz artık proluğumu. Bence şimdiden bir beğeniyi hak etti. Ama bir tane like. Pompalı. Taramalı pompalı gençler. Bakın gençler. Resmen bildiğiniz taramalı pompalı. Böyle çık çık yapmıyorsunuz.
Ah yemeğe görünce tabi. Gözü bir anda şişti. Ver sis bombasını. Sisleyeceğim her yeri. Of, U M P reis. Ya bir doğru düzgün silah vermediniz ha. Ha, doğru düzgün silah. Kadere bak ya, arbalet ve arbalet vereni de hayatımda ilk defa görüyorum. Ya bizim buralarda arbalet birazcık farklıdır. Arbaletle iyi değildir arbaletle araların Türklerin. Maşallah tam ortasına. Şimdi kaç milyon eleman, eleman gelir. İnanamıyorum, çok çantada yer yok mu? Atıyorum gençler, çanta yok çünkü. Benim acilen doğru düzgün çanta bulmam lazım. Oh be, doğru düzgün çanta. Oh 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 oh. Karşıyım şunu ver abim. Güzel çantada yer ver. Gençler füzeli var ama olsun. Bütün asıl kralı orada var. Atasözü gibi vallahi. Bu şey yani. Kırmızı görmüş. Yani çok kötü ya. Ve aha. Evet, olaylar verdi. Olaylar oluyor. Güzel var. Kulaklasına gittim şimdi. Gece ama benim şeyle aram iyiydi. Şu şeyle adı Söyle. Ha, adam var. Saçma. Aklanmayayım da. Kesin buraya gelecek gibi görünüyor. Güzel yer. Artist Link mi? Güzel bir loot. Scar. Ver. Ne adamı gördüm. Herhalde o adamdı. Loot'a gitti değil mi? Riske giriyorum. Airdrop nöbetçisi mi olsam? Hı, adamı gördüm. Loot herhalde onda. Binana. Kardeşim niye beni yattırmıyor? Gitmeyecektim ya. Gençler gitmeyecektim. Gitmeyecektim işte. Loot'a konmayacaktım. Daha doğrusu loot'a konmak denmez buna. Of. Ya. Gitmeyecektim işte. Bu kadar belli. Gördünüz. Gitmeyecek ya. Tekrar link. Gına geldi. Gençler bugün bu videoyu gönderiyorum. Başka bir çaresi yok. Delireceğim ya.
Yeniden her yerim küçük diyor. Sizin yaptıklarımı görüyorsunuz değil mi? Ama bunun hakkını vermiyorsunuz. Gerçekten ama. Ha tamam. Birazcık boş olabilir. Fazla, birazcık boş videolar diyebiliriz. Evet, doğru söylemek gerekirse. Ama bu kadar da kötü değil. Bu resmen hak yeme. Başka hiçbir şey demem. Nasıl ama hak yeme derken hmm, nasıl desem ya emek emeğini vermiyorsunuz. Şu evde belki loot vardır. <laughs> Hiçbir şeyim yoktur ya. Gençler, oyunun başında lootlayabilsek çok güzel olmaz mı? Hı? Birazcık hile gibi olur da. Şimdi herkes şu hot spring bilmem nelere atlar. Biz de rahat rahat balı balına gidelim. Kardeşim balı balına herkes gidiyor şimdi. Evet, donacaklar. Donu donu vereceğiniz. Muhaha. Crack bas gördüm. Otomat konacağım. Hadi. Puan kokuyor. Hı. Hı, tepeden gelmiş. Mutlu hemen. Yakınlarda adam var. Şimdi o crack bas'a gelsin. Çünkü boş yere atladı bence. Ama şu sırada bir kişi yakalatayım. Çok kötü başlıyor. Heh be. U M P can ver. Hı. Şaşırtmaca.
İşte onunla ilgilenmeyecektim. Adam resmen. Neyse. Son bir defa oynayacağım. Adam ya. Leblebi gibi yedim. İşte arabayla buraya geldi. Loot'am ne güzel her şeyi lootlayacaktı. Böyle buraya mekan olacaktı. Ne güzel buranın mekanı ilan edecektik kendimize. Bu son. Artık like atmazsanız da artık umurumda bile değil. Zaten sinirlerim bozuk. Siz abone atmıyorsunuz, bir like atmıyorsunuz. Bir de P U B G Mobile'da kaybediyorum. Ama artık yani ayıp oluyor ayıp oluyor değil gençler. La, la, ne oluyor ya? La, la. Ya bir kalk. Ha? Şöyle. Seni bir yumruklayak mı? Sen, ben seni biliyorum. Ne kadar da adisin. Ha bak bunu biliyorum. Butterfly. Suyun içinde şey var. Loot. Loot. Suyun içinde loot var. Burada aslında silahlar var. Bu sefer Gronus atlayacağım. Taktiksel oynamak için. Çünkü şimdi herkes birden benim daştan daş. Ay şimdi bak şimdi daştan orada ne kadar eğlenmeden oynayacak. Bak ilan yine mi? Hepimizin rotası belli.
Osmanlı
Hı, adam geldi.
Suriye.
Nerede adam? Dikkatli oynayacağız.
Sen git. Sen öldün kardeşim. Haberin olsun.
Orada dursun, masanın üstüne geliyorum.
Ay yazık. Çok kötü silahla uğraşıyormuş be. Kardeşim acıdım. Kardeşim ah sana acıdım. Acıdım ya. Bir halt yemeyen oyun şeyle idare ediyor. O kardeşim dur. Tamam yavaş. Tamam olay var. Sahlan.
Gel yanıma. Gel yanıma gel yanıma.
Lootla. Kaç.
Nereye?
Dikkatli olalım. Çöp. Bunun lootuna kullanalım.
Göremiyorum ben böyle.
üç x dürbün. Ben üç x istiyorum.
Gel şimdi gel.
Kapatayım. Lütfen girseniz. Böyle girsin. Ama aslında hiçbir şey olmaz. Gece eder çıkmayacağım çünkü tekrar ölmeye göze alamam. Hadi lan sizin için. Ölürsem de vallahi kızmayın bana. Kötü oynuyorsun, montu oynuyorsun demeyin. Zaten öyleyim de hadi ne. Ya yeni giren silah da her yerde arkadaş. Şu yüksekteki evler olma ihtimali var. Heh, az önceki olduğum yer. Galiba burası. O da öldürdüğüm yer miydi? Neyse. Peki lan. Kapı açık. Ha, dur bir dakika. Bize az önceki. Evet evet. Dur, yüksek evlere mi burası? Hı, tamam burası el değmemiş. Hem de nasıl ha? Of of of. İlk önce gençler. Şöyle bir tane böyle şeyin Kragbas'ın özelliği. Böyle görünce of ne güzel loot yapılır gibi görünüyor da. Sonra bir bakıyorsunuz. Hepsi boş. Hiçbir işimize yaramayanlar hepsi. İşte bunu bu durumu bilenler bilir. Kurşunu aldım.
Uçak değil mi la o? Ne attın? Atma buraya. Git başka bir yana at. Ben uğraşamam. Hava yapıyor. Of güzel. Seviyen üç mü reis?
Yapalım.
Of sağ ol. Üçledim senin sayende. Kafas kaskımı. Sesimizi duydular ya. Uzaklaşsam mı buradan yoksa iyi ya. Şimdi ama öyle de biliriz. Gidersem de ölürüz.
Tamam. Tavuk beni bulamaz.
<laughs> Çıkmaz. Çıkmaz yol gençler.
Tavuk beni bulamaz.
Kaç mermiler. Of. Resmen mermi imparatoru maşallah. Neredeymiş bu abancayıncık? Biliyordu zaten galiba benim o. Ha.
Merhaba.
Neredesin lan?
Anne.
Kim öldürdü? Şöyle bismillah. Kader kurbanı. Hiçbir şey demiyor. Unutlar. Hı. Buradan gidelim artık. Gına geldi. Tamam, güldük, eğlendik, coştuk. Ama bir yere kadar.
Yapalım mı? Tabii.
Buradan ayrılalım. Hayırlısıyla şu arabayı bilersem çok güzel olacak. Yoksa bunu bulurlar. Çok stresliyim ya. Oha lan. Sese bak. Maşallah. Bütün dünya duysun. Göster dünyayı bütün sesini. Tank gibi ya. Tank tank. Tamam la tamam tamam. Bütün dünya duysun. Vay. Yemin ederim. Herkese aha biz buradayız biz buradayız dedik. Başka bir şey değil. Aha Kraglas. Şuna konsak mı? Aynen güzel. Ama daha güzel araba. Şık. Abim risk aldım. Sırf daha araba için. Tuna konmayacağım. Kim bilir ne yaşanmışlıklar vardı. Sülalemin D P'si var. Varsa gençler hiç tuna konmamış. Ama bir yerden geliyorlar.
Mesela bana videonun video. Bence artık alana girdik yani. Şöyle buraya konalım. Kalemizi inşa edelim. Kale inşa edelim. Çık. Kapıyı kapatalım. Yaşanmışlıklar yeri.
Baban, baban içeride.
Burada bakalım neler yaşanacak. Bir sonraki alanı burada bekleyelim. Hı, D P ya.
Çağır babaya.
Kurtarıcım D P. Allah senin bildiği gibi yapsın Ege.
Ahmet yat.
Adam zannettim kendimi.
Yat Ahmet oraya yat.
Çantada yer mi yok?
Yarın beraber yatalım mı?
Yersizlikler.
Hı? Yatalım mı? Baba. Yürü git baba. Salonda. Fatih seslen.
Hadi bak D P'liyim, bana bulaşmayacaktı.
Baba diyelim benim yanımda yeri yok.
<laughs>
Dur Ahmet, şimdi benim ödevim.
Gel. Gel yanıma boş ver gel. Baba yok, anneanne var, anneanne. Gel, gel, gel. Gel, gel, oynaşalım. Gel baba mı yok?
Hı.
Ay baba da yok. Baba yok. Baba.
Bak D P'liyim, yapmayacaktım bunu. Aslında ben de kaçmam lazım şimdi.
Baba yok.
Al şu motora gidelim.
Yok mu? Nerede baba?
Allah seni yapsın ya. Şimdi bir airdrop'un oradan geçeceğiz. Çünkü ben airdrop'a donmam. Ne diyorsun? Bütün harika da burada. Yani güzel. Ne diyoruz, ne diyoruz? Zaten bir milyon adam var abi. Güzel. Kaç. Kaç kaç. Tamam. Çık. Tamam lan durun. Reis sakin ol. Aha.
Ne olmuş anneannem? Aa, alo. Dedesi. Nerede dede? Dede nerede? Dede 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 dede.
Vallahi adamlar geldi.
Burada adam var. Şimdi zorlaştırdınız şimdi durup durup kendine ne gerek var? Git abi, bana bulaşma. Abim git abim başka yerlerde ya dövüş. Beni bu işin içine bulaştırma gençler, gitsin. Git bak, D P'm var zaten, riske girmiş olursun. Ya benden söyleme. Sonra söylemedi mi deme. Aha. Gençler görüşürüz. Hoşça kalın.